21 günlük davranış deneyi serimizin 20. gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Şaka maka 20. güne geldik. 20 gündür her gün kamera karşısına geçiyorum, size bir video çekiyorum, üretkenlik ve harekete geçme konularını konuşuyoruz. Hem kendi deneyimimi paylaşıyorum hem de sizlerden gelen geri bildirimlerle motive oluyorum. Bu sürecin başından beri bana eşlik eden herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer bu seriyle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsanız şuralara bir yere serinin ilk videosunu koyarım. Siz de kendi harekete geçme deneyinizi bu 21 günlük seriyi takip ederek yapabilirsiniz, başlayabilirsiniz. Bugün sürecin başından bu yana böyle zihnimde dolaşan, beni baltalayan düşüncelerden bahsedeceğim. Diyelim ki hayatımıza herhangi bir davranışı katmak istiyoruz. Daha ilk günlerden itibaren aklımızda bazı düşünceler belirmeye başlıyor. Tabiri caizse hepimizin zihninde 40 tilki dolaşıyor, 40'ının da kuyruğu birbirine değmiyor. Bizim her konuyla ilgili, karşılaştığımız her şeyle ilgili, kendimizle ilgili, ilişkilerimizle ilgili, üretimimizle ilgili, davranışlarımızla ilgili bir sürü otomatik düşüncelerimiz var ve bunların çoğunun olumsuz düşüncelerden oluştuğunu da biliyoruz. Daha harekete geçmekle ilgili zihnimde düşünceler oluşmaya başladığı andan itibaren aklıma gelen ilk düşünce felaketleştirme dediğimiz düşünce oldu. İlk felaketleştirme düşüncem şuydu: bunu sürdüremeyeceğim. Kesin bir noktada tökezleyeceğim, bu iş bozulacak. Bu geleceğe dair bir felaket okuması yapmamız anlamına geliyor, değil mi? Bugün baktığımda görüyorum ki geldim 20. güne ve bu felaketler başıma gelmedi. İçerik üretimimi düzenli hale getiremeyeceğim. Bu seride yakaladığım ivmeyi sürdüremeyeceğim gibi yine geleceğe dair felaketleştirme düşüncelerim var. Bu tanımı yapmamın sebebi, yani bu tür düşünceler kaygı verici ve geleceği katastrofik görmemizi sağlayan, yani karanlık görmemizi sağlayan düşünceler bir yandan bizi korumaya çalışıyor. Yani eğer olumsuz bir şey olursa hazırlıklı olalım diye. Bir yandan da sabote etmeye çalışıyor, değil mi? O zaman hiç başlama, hiç devam etme. Sizin de eğer kendi sürecinize dair böyle düşünceleriniz varsa, mesela sınava hazırlanıyorum ama kesin kazanamayacağım, boşuna hazırlanıyorum. İşte bu saatten sonra hazırlanmamın bir anlamı yok. Bunların sizi neyden korumaya çalıştığına da bakın. Yani kendinizle ilgili hayal kırıklığına uğramaktan mı koruyor? Etrafa böyle bir izlenim bırakıyorsunuz ve etrafı hayal kırıklığına uğratmaktan mı koruyor? Ben içimde o sesleri duyuyorum. Bunların bir ismi olduğunu da biliyorum. Tamam, bunlar felaketleştirme düşüncelerim. Fakat onun sesini kısıp kendi sağlıklı sesimi yükseltmeye çalışıyorum. Mesela bu tür düşünceler daha önce de aklıma geldi ama gerçek olmadı. Mesela olmayabilir ama bakalım ya olursa demek. Hani biraz daha umutlu bir yerden meseleye yaklaşmaya çalışmak felaketleştirme düşüncelerinin panzehiri gibi. Çünkü hani hep kendimizi korumaya çalışan bir mekanizma sürüyor. Eğer gerçek bir tehdit karşısında değilsek korunacak bir şey de yok. İkinci sabotajcı düşünce ise şimdi vaktim yok, uygun vakit değil, şimdi zamanı değil gibi aslında bizi biraz daha rahata teşvik eden, o mükemmel koşulların oluşmasını bekleyen, yani ben buna başlayacaksam En uygun 21 günü bulmalıyım hayatımda. Öyle bir 21 günü bulmalıyım ki başka hiçbir işim gücüm olmasın, rahat rahat yapayım gibi. İlk videoda size bahsettim hatırlarsanız. Ben bu planlamaya vakit ayırsaydım bu işe başlayamazdım. Bu anlamda biraz kendinizi tanımanız önemli diye düşünüyorum. Eğer vaktim yok, en uygun zaman şimdi değil, şimdi zamanı değil, şimdi değil şu zaman başlasam daha iyi gibi sanki sizi davranışın daha iyi olacağına ikna etmeye çalışır gibi böyle bir sinsi bir sesiniz varsa onun sabotajcı bir ses olduğunu bilin ve altında başlamam için belli koşulların oluşması lazım gibi bir varsayım olduğunu bilin. Hayır, başlayabilirsiniz ve koşullar başlangıcı takip edebilir, eylemi takip edebilir. Ben sürece başladıktan sonra bir sürü şeyi değiştirdim. İlk günlerdeki tökezlemelerime bakarak mikrofonumun ayarını değiştirdim, tripodumu değiştirdim. Koşulların uygunluğunu en iyi test edecek olan şey başlamaktır. Başlamadan bilemezsiniz. Şu doğum günü de geçsin de diyete öyle başlayayım, bu tatilde geçsin de öyle başlayayım. Bu bazen olabilir fakat devamlı koşullar sebebiyle ertelemeye kayıyorsa zihniniz, buna da bir bakın isterim. Üçüncü sabotajcı düşünce sosyal kıyaslamalarla ilgili. Kendimden örnek vereyim. Ben YouTube'a içerik üretiyorum şu anda fakat bu konuyla ilgili bir bilgim yok ve zihnime hemen şu düşünceler gelebilir. Ya zaten bunu çok iyi yapan insanlar var. Bana mı düştü? Ben amatörüm, ben yapamam. Hem yeterli değilsin diyor hem de senden daha yeterli insanlar var. Onlara bırak diyor. Hem bir sosyal kıyas yapan, o kıyası da kimle yaptığın belli olmaz genelde. Öyle herkesten iyi bir özellik çekip seni durmaya zorlar. Yani biz bu işten kaçınalım, bunu iyi yapamayız. Yine kendini ortaya koymakla ilgili, cesaretli bir adım atmakla ilgili de bir alıkoyma mekanizması var burada. Yapacağınız işe bir değer biçiyorsunuz ve kendinizi o işe yetkin hissetmeyerek kendinizin değerini de alçaltıyorsunuz. Yani iş çok değerli, ben değersizim gibi bir orada bir boşluk oluşuyor. Eğer bunu fark ederseniz aslında çoğu zaman ortaya koyacağımız değer özgünlükten ileri gelir. Ben bu işi en iyi şekilde yapamayabilirim ama özgün bir şekilde yaparım. Çünkü benden de bir tanecik var. Eminim bu da birilerine ulaşacaktır. Bu da birilerine fayda sağlayacaktır demek. Yeniden belki bir üniversite okumak istiyorsanız şimdi bu yaştan sonra mı okuyacaksın, işte nasıl yapacaksın, bırak gençler yapsın vesaire. Hani bu tür kendinizi yetersiz, değersiz gören inançlarınız varsa bunların sizi baltalayabildiğini, bunların sizi davranıştan alıkoyabildiğini de fark edin isterim. Bir de ya hata yaparsam düşünceleri var değil mi? Ya rezil olursam, hiç bilmediğim bir işe kalkışıyorum, çok amatör bir şeyler yapıyorum. Burada da bir mükemmelliyetçilik maskesi var. Sen hata yapmamalısın <laughs> diyor. Kendini korumak için hatasız, kusursuz olmalısın diyor. Halbuki ne münasebet, hepimiz insanız, hepimiz hata yapıyoruz, hepimizin dili sürçüyor. Ve buraya karşı esneklik göstermek de o mükemmelliyetçilik maskesini indirmek anlamına geliyor. Bir de bence en tehlikeli sabotajcı düşünce azımsama. Ya yapsan ne olacak? Sen bu videoları koysan ne olacak? Bazen de sonuçları azımsama. Bak bu kadar emek verdin ama bu kadar izleniyor.
Bu kadar çalışıyorsun ama hala şu kadar net yapıyorsun. Emeği büyülten, sonucu küçülten, sonucu azımsayan böyle eleştirel bir göz olabiliyor bazen içimizde. Ve bu eleştirel göz aslında çabanın görünür olmasını bekliyor. Benim bu süreçte sonuçla ilgili beklentim çoktan yerine geldi. Onu söyleyeyim. Ben en başta bir kişiye bile ulaşsa bu videolar faydalıdır demiştim. Fakat yine de süreç içerisinde şimdi o algoritmalar önüme çıkıyor, kaç kişi düzenli takip ediyor görebiliyorum. İlk günkü düşüncemden yola çıkarak bunun büyük bir başarı olduğunu kabul etmem lazım. Ama yine de içimde bir taraf diyor ki ya o kadar emek verdin, her gün video çektin. Sonucu azımsamaya dair orada bir altta bir ses var. Bu ses çok tehlikeli. Bu ses çünkü emeği yok sayan ya da emeğe çok önem atfeden. Yani tamam emek verdin de işte bu kadar emek verdin. Bu kadar ekmeğe bu kadar köfte belki de. Sınava çalışıyorsunuzdur, netleriniz istediğiniz gibi artmıyordur, olabilir. Diyet yapıyorsunuzdur, tartıda beklediğiniz karşılığı görmüyorsunuzdur, olabilir. Azımsama özellikle biraz böyle sürmenaj oluştuktan sonra, yorgunluk geldikten sonra. Diyelim ki aylardır diyet yapıyorsunuz, toplam verdiğiniz kiloya bakıyorsunuz, o kadar da değil gibi geliyor. Çünkü artık diyet yapmanın yorgunluğu da belki üzerinize çöküyor. Bütün süreci sonuç üzerinden değerlendirmenize yol açıyor. Halbuki bir insanın sağlıklı beslenmeye başlaması ya da bir insanın her gün kamera karşısına geçip video çekmesi, bir başkasının sınava hazırlanması, o stresi yaşaması süreç bağlamından baktığınızda o kadar değerli ki bunu sonuçlara indirgememek ve azımsamamak kıymetli diye düşünüyorum. Son olarak bizi sabote eden düşüncelerden ya şimdi benim modum yok, o modda değilim, yapmayayım, şimdi zamanı değil, daha sonra yaparım, daha o moddayken yaparım düşünceleri. Yani bizi yine rahata sevk eden, rahata teşvik eden ve ertelemenin daha iyi bir fikir olduğunu söyleyen düşüncelerden bahsetmek istiyorum. Şu an her gün bunu yapmak gerektiğini kendime çok net tanımladım. Ama bu esnek olduğunda atıyorum haftada bir gün video çekeceğim dediğim zaman ya bugün yapmayayım, bugün o kadar iyi hissetmiyorum, bugün makyajım o kadar iyi olmadı. Yani bu bahaneler gelecek eminim ve bu bahaneler beni rahata teşvik edecek. Rahat bana iyi gelecek mi? Günün sonunda o rahat beni rahatsız edecek. Çünkü eylemde olmak aslında uzun vadede bana daha iyi gelecek. Bu bilgi bende var artık. Bu özellikle zaman esnekliği tanıdığınızda kendinize olabilecek bir şey. Şimdi değil başka bir zaman. Ama şimdi değil ne zaman? Her zamanın da kendine ait bir bahanesi olabilir. O yüzden o esneklik size bunu yaptırıyorsa belki onu sınırlamak. Bununla ilgili zaman yönetimi videosunu dinleyebilirsiniz. Onu da şuraya bir yere bırakayım. Bir gün gecikme bir şey değiştirmez. Her zaman yapılır, başka zaman yapılır. Değiştirir arkadaşlar. Bir gün gecikme bile kimi zaman olur ki sizin kendinize saygınızı etkiler. Bizim o saygıyı sürdürmek için kendimize verdiğimiz sözleri tutmamız da kıymetli diye düşünüyorum.
20 gündür burada olduğunuz için, bu süreci takip ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Tabii ki burada başka içeriklerle hep birlikte olacağız. Üretkenliği de yine bol bol konuşacağız diye düşünüyorum. Çünkü bu benim meselem, bir sürü insanın da meselesi. Burada bir araya geldik. Yüzlerce insan bu süreci aktif olarak takip ediyor. Çok memnunum böyle bir kitleye ulaştığım için ve benimle birlikte harekete geçmek üzerine düşündüğünüz için. Bütün bu sabotajcı düşüncelere rağmen buradayız ve harekete geçmeye çalışıyoruz. Ve bunun kendisi o kadar kıymetli, o kadar değerli ki bana çok iyi hissettiriyor. Umarım size de öyle hissettiriyordur. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.